Evet, selfie çeken bir vatandaşımız şu anda Türkiye'den giriş yaptığı için durdu. Arkasında Kapıkule yazısını çekiyor. Evet, güzel bir görüntü aldılar bence. Türkiye'ye girdikleri ilk anı ölümsüzleştiriyorlar. Hal böyle, evet, Almanya'dan gelen bir araç. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Nasıl geçti yolculuk?
E, yolculuğumuz yorucu geçti.
Öyle mi? Kaç şoför var?
E, iki şoför var. Eşim de arkada oturuyor. Yollar çok tıkalıydı.
Nereden geliyorsunuz?
Gurbetçiler. Köln'den Almanya.
Köln'den. O en çok Türk'ün bulunduğu yer.
Köln, evet.
Peki buradan nereye?
Buradan e, Sivas'a.
Sivas'ın neresine?
Sivas Merkez Hanlıköy'e.
Öyle mi? Hadi bakalım hemşerilerim.
Evet.
Peki Türkiye'ye girince nasıl bir duygu oluştu?
Çok güzel. Hatta yeri öpesim vardı da şimdi dedim hani e, bilmiyorum tuhaf kaçar diye.
Öyle mi? En son ne zaman geldiniz hanımefendi?
Evet, çok güzel bir iki yıl önce.
Geçen yıl pandemiden dolayı gelemediniz.
Evet, gelemedik. Daha doğrusu gelecektik yine ama eşimin iş yeri izin vermedi. Yine de gelirdik yani, vatanı terk etmezdik.
Nasıl bir o izin zamanı gelince nasıl bir duygu oluşuyor?
Çok e, heyecan, çok güzel bir e, anlatıl anlatılmaz yani, bilmiyorum yani çok güzel bir yani duygu. Herkes yani bunu yaşıyordur.
Peki kim var memlekette?
E, akrabalar var, kaynanam var. E, kendi ailem Almanya'da tabii ki. Akrabalar için gidiyoruz.
Evet. Kaynananızla aranız nasıl?
İyi, çok iyi.
<laughs> Peki tekrar hoş geldiniz.
<laughs> İyidir.
İyi yolculuklar.
Teşekkür ederiz.
Yolunuz açık olsun.
Sağ olun.
Allah'a emanet olun.
İzleme imkanımız var mı?
YouTube'dan Emekli T V yazıyorsunuz, göreceksiniz.
Tamam.
Yarın akşam dokuzda.
Teşekkür ederim.
Neredesin sen? Gel.
Meşhur olacak illa.
Gel. Gel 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 buradan gel.
Hadi.
Adın ne?
Enis.
Enes, nerede doğdun sen?
Almanya'da.
Almanya'da doğdun. Türkiye'yi nasıl seviyor musun?
Acayip seviyorum.
Acayip. Hangi takımı tutuyorsun?
Beşiktaş.
Aslansın. Ben de Beşiktaşlıyım. Yolun açık olsun. Hadi kendinize iyi bakın.
Olun, teşekkürler.
Görüşürüz. Hadi hoşça kalın. Evet. Köln'de yaşayan bir ailemiz. Tabii en çok vatandaşımızın bulunduğu bölge Kuzey Ren-Vestfalya bölgesi. Bu bölgenin şehirlerinden bir tanesi olan Köln'de tabii çok sayıda vatandaşımız var. Her noktada tabii Almanya'nın her noktasında vatandaşımız var ama Kuzey Ren-Vestfalya bölgesinde daha çok vatandaşımız var. Köln'de yine en çok vatandaşımızın bulunduğu noktalardan bir tanesi. Adeta küçük Türkiye diyebiliriz buna değerli izleyicilerimiz. Bunun yanı sıra şunu da söylememizde fayda var. Dünyanın her noktasında vatandaşlarımız var. Ancak e, Almanya'da tabii daha çok olduğu için biz Almanya'da yaşayan vatandaşlarımızla ilgili daha çok haber yapıyoruz ama şunu da söylemek istiyorum. Dünyanın neresinde olursanız olun gündeme getirilmesini istediğiniz her konuyu bize YouTube'daki bu kanalımızdan, yorumlardan bize ulaştırabilirsiniz. Bunun yanı sıra değerli izleyicilerimiz, sizler de sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip ederek sorunlarınızı, sorularınızı bize aktarabilirsiniz. Bizler elimizden geldiği kadar sizlerin sorularına cevap vermeye çalışıyoruz. Gündeme dair ya da gündem dışı sizin sorunlarınızla ilgili konuları da kamuoyuyla paylaşıyoruz. Evet değerli izleyicilerimiz, şu anda bakalım hangi ülkeden giriş olacak? Hoş geldiniz. Nasıl geçti? Nereden böyle?
Almanya'dan.
Almanya'nın neresi?
Köln civarı.
Köln'den geldiniz. En son ne zaman geldiniz?
En son bundan üç sene önce geldim.
Peki abi,
Seneye de niyetliydim. Ama malum.
malum pandemi.
Aynen.
Peki Türkiye bayrağını gördüğünde nasıl bir duygu oluşuyor?
Çok güzel duygular oluşuyor.
Buradan nereye?
Sevinçliyiz tabii. Buradan Allah izin verirse Gebze'ye kadar gideceğiz.
Abi yolun uzakmış. Millet bana gidiyor.
Gebze'ye gideceğiz. Oradan da İzmir'e.
<laughs> Hadi inşallah. İyi bir tatil diliyorum.
İnşallah.
Yolunuz açık olsun.
Sağ olasın.
Allah'a emanet olun.
Size de. Hayırlı işler.
Sağ olun. Sağ olun. Evet, burayı biraz karıştırdık. Kuyruk oluşturduk. Ama görüyorsunuz vatandaşlarımız çok çok mutlu.
Devam et, devam et.
Evet. Evet. Gördüğünüz gibi bu nokta şu anda gümrüğün girdiği bu noktada böyle vatandaşlarımız çok çok mutlular. Türkiye'ye giriş mutluluğunu yaşıyorlar. Görevliler de buradaki trafiği kontrol etmeye çalışıyor. Bir taraftan tabii biz de biraz karıştırdık röportaj yaparken değerli izleyicilerimiz, trafiği oluşturduk ama e, vatandaşlarımızın duygularını da sizlere yansıtmaya çalışıyoruz. Vatandaşlarımızın bu duygularıyla sizi buluşturmak istiyoruz. Evet, baktığımızda yoğunluk artmaya devam ediyor. Evet, vatandaşlarımızın sevinci yüzlerinden okunuyor. Almanya'dan yine bir aile şu anda Türkiye'ye giriş yaptı. Yine son kontrolde bekleyen değerli izleyicilerimiz, baktığımızda Almanya'dan yine bir aile geliyor. Tabii hepsi çok çok mutlu. Hal böyle olunca da burada bu ilk nokta olduğu için dinleniyor pek çok vatandaşımız. İşte yine Almanya'dan bir aile şu anda Türkiye'ye giriş yaptı. İşte son kontrol yapılıyor. Bakın bu nokta Türkiye'ye giriş noktası arkadaşlar. Devamında Bulgaristan var. Bizim bayrağımız ileride görüyorsunuz değerli izleyicilerimiz. Şimdi işte yine İsviçre'den bir aile şu anda Türkiye'ye giriş yaptı. Bakalım sırada hangi ülkeden evet giriş yapıyorlar. Sağda bir Bulgaristan plakalı bir araç. Diğer peronda bekleyen de gördüğüm kadarıyla buradan Almanya'dan gelen bir, evet şu anda giriş yaptı Türkiye'ye, son kontrolleri yapıldı. Almanya'dan bir vatandaşımız şu anda Türkiye'ye girdi. Evet, ilk adımını attı. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah gidecekleri yere kazasız belasız bir şekilde giderler. Şimdi baktığımızda değerli izleyicilerimiz, Evet, bakalım, evet Almanya'dan bir aile geldi. Hoş geldiniz. Evet, Belçika'dan, evet Belçika'dan bir aile daha Türkiye'ye giriş yaptı. Baktığımızda evet, bakalım bu gri araçta, minibüste, evet Almanya plakalı bir araç. Almanya'dan gelen bir aile söz konusu. Büyük araç olduğuna göre kalabalıktır diye düşünüyorum. Hoş geldiniz. Evet. Şimdi bakalım sırada hangi ülkeden var? Hoş geldiniz. Evet, Romanya plakalı bir araç Türkiye'ye giriş yaptı değerli izleyicilerimiz. Şimdi kameraman arkadaşım arka tarafı size gösterecek. Baktığımızda bir yoğunluk var. Evet, Fransa'dan yine bir araç şu anda Türkiye'ye giriş yaptı. Bir araç daha bekliyor orada Almanya'dan. Gençler ne yapıyorsunuz Hasene?
Biz Hasene Derneği'ndeniz.
Evet, ne yapıyorsunuz Kapıkule'de?
Burada Kapıkule'de Hasene çadırlarımız var. Ee, burada gönüllü olarak e, gelen grup, e, gurbetçi e, gurbetçilerimize ilk çaylarını bizden içsinler, ilk sohbetlerini bizim orada yapsınlar. Ee, biz de tamamen gönüllü olarak hiçbir karşılık beklemeden sadece Allah rızası için burada e, sandviçlerimiz var, sularımız var. Gelenlere bunları ikram ediyoruz. İleride çadırlarımız var. İsterlerse orada oturup çayımızdan kahvemizden de içip sadece bir dualarını alıp uğurluyoruz inşallah.
Peki değerli izleyicilerimiz, tabii gümrük kapısı olduğu için kardeşlerimizin de ifade ettiği gibi yorgunluk oluyor ister istemez. İnsanlar Türkiye'deki ilk nokta olduğu için dinlenmek istiyorlar. Bir hava, Türkiye'nin havasını almak istiyorlar. Ee, iki tane kardeşim de gönüllü olarak gördüğüm kadarıyla çalışıyor. Çok teşekkür ediyoruz. Size kolaylıklar diliyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Sizlere de kolay gelsin.
Sağ olun.
Cümlemizden sağ olun.
Evet. Baksana kardeşim. Baksana. Bir suyu versene, öldüm ya. Var mı suyu?
Al abi.
Son mu?
Bu son abi, al al.
Alabilir miyim? Yok yok, sağ ol.
Sandviç de al abi. Bunlar da soğuk bu arada. Tamam. Afiyet olsun. Kolay gelsin abi.
Emre. Hoş geldiniz. Evet, tabii ilk nokta olduğu için sevinç çok. Hoş geldiniz. Nasıl geçti yolculuk?
Şöyle böyle.
Nereden geliyorsunuz?
Fransa.
Fransa'nın neresi?
Orlans.
Orlans.
Ee, Kayseri.
Peki buradan nereye? Kayseri.
Ama şu anda Kayseri'ye gitmeyeceğiz. Edirne, Çanakkale, Antalya, Kayseri.
Abi çok gezeceksin sen.
Ya, tatile geliyoruz.
<laughs> Çok güzel.
<laughs>
Peki yolculuğunuz nasıldı?
Yolculukta e, Münih Salzburg arası çok kalabalıktı. Slovenya, e, Sırbistan, Sırbistan çıkışına kadar çok iyi geldik. Sırbistan'dan sonra başlıyor. Yani Sırbistan çıkış, Bulgaristan giriş, Bulgaristan çıkış, Türkiye çıkış.
Peki Bulgaristan gümrüğü çok mu bekletiyor?
Üç buçuk saat bekledim.
Türkiye nasıl?
Ya hani yine iyi Türkiye. Yani oralara bakarak yine iyi, hani daha çabuk böyle şey yapıyorlar yani da iş, işlemin daha çabuk bitmesini istiyorlar. Ama orada e, kornalar basıldı. Yani bir saat arabalar ilerlemedi. Bir saat oldu.
Keyfi olarak niye bekletiyorlar?
Oradaki arkadaşlar söylediğine göre mesai değişimi. Hatta bir arkadaş örnek verdi. E, iki sene önce vardiya değişimine denk gelmiş arkadaş. Ben sadece izliyorum diyor. Çalışan işi bıraktı, kahve içti yarım saat. İşe başlayacak arkadaşı geldi. Yarım saatte onunla kahve içtiler. Ondan sonra işe başladılar. Ne oldu? Bir saat. Bir saatte beş araba alsa ben yarım saat fazla beklemem burada.
Evet, sadece siz değil tabii. Şu anda on binlerce vatandaşımız akın akın bu yolda değerli izleyicilerimiz.
Ya, yani genel olarak yani. Tabii tabii tabii.
Tekrar hoş geldiniz.
Teşekkürler, sağ olun.
İyi bir yolculuk, iyi bir tatil diliyorum. Kazasız belasız.
Teşekkürler, çok sağ olun. Allah razı olsun, sağ olun.
Hoşça kalın. Sağ olun. Evet değerli izleyicilerimiz, gördüğünüz gibi vatandaşlarımız yollardaki bekletilmelerden ciddi anlamda rahatsız, haklı olarak rahatsızlar.
Kolay gelsin.
Çünkü e, pek çok ülkede, özellikle Bulgaristan'da keyfi olarak bekletilmelerden vatandaşlarımız rahatsız. Şimdi kameraman arkadaşım gösteriyor size. Bulgaristan tarafında, evet kısmen görebiliyoruz Bulgaristan tarafını. Evet, uzun kuyruklar var ama bizim tarafımızdan çok kolay bir şekilde vatandaşlarımız giriş çıkış yapıyor. E, tabii eskisi gibi değil Türkiye, çok şükür sistem kurulmuş vaziyette. Hal böyle olunca da değerli izleyicilerimiz daha hızlı bir şekilde girişler meydana geliyor. Şimdi baktığımızda evet Danimarka'dan bir araç şu anda, evet, Danimarka'dan geldiler. Danimarka'dan giriş yaptılar. Baktığımızda değerli izleyicilerimiz şöyle bir tabloyla karşı karşıya kalıyoruz. Şu anda akşama doğru gene bugün e, yoğunluk biraz daha artmış durumda. Daha da artacağı benziyor. Hal böyle olunca da tabii gümrüklerdeki, özellikle Avrupa'nın değişik noktalarındaki gümrüklerdeki yoğunluk da artmaya devam ediyor. Şimdi kameraman arkadaşım gösterecek. Türkiye tarafına geçişte bir sıkıntı yok. Bakın arkadaşlar, gelen en fazla on ya da on beş saniye kadar bekliyor ve on on beş saniyeden sonra Türkiye'ye giriş yapıyorlar. Hal böyle olunca da değerli izleyicilerimiz Türkiye tarafına gelmenin de ayrı bir sevinci var tabii. Türkiye tarafında bekletmek yok. Evet, emeği geçenleri Gümrük ve Ticaret Bakanlığımızı, Ticaret Bakanlığımızı ve İçişleri Bakanlığımızı bu konuda kutlamamız gerekiyor. Çok sistemli ve hızlı bir şekilde tüm tü, e, girişleri sağlıyorlar. Aynı şekilde çıkışlar da aynı şekilde değerli izleyicilerimiz. Baktığımızda çok hızlı bir şekilde gümrük, pasaport işlemleri görevlilerimiz tarafından hızlı bir şekilde